Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu akşam inşallah birkaç ayet-i kerime, birkaç hadis-i şerifle vaktimizi değerlendirmiş olalım. Bugün biraz kalpten bahsedelim. Kalp insan vücudunda en önemli organ beden olarak, manevi olarak da duygu ve düşüncelerin merkezi durumunda. Peki Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevla acaba kalpten bahsetmiş midir diye aklımıza bir soru geldiğinde cevabı şu: elbette Allahu Teala her şeyden bahseder Kur'an-ı Kerim'de de. Kalpten bahsetmez mi? yüz elli yedi kayıt var kalple ilgili. Yani Allahu Teala kalpten çok bahsetmiş. Kalp kelimesi acaba ne anlama geliyor diye şöyle biraz baktım. Kalp nasıl bir şey? Nasıl çalışır? Önemi nedir? Hani bir hadis-i şerifte geçtiği gibi vücutta öyle bir organ vardır ki o iyi olursa bütün beden iyi olur. O bozuk olursa bütün beden bozuk olur gibi anlamlara gelebilecek bir hadis. Demek ki kalp önemli. Arapçada kalp kelimesi Çevirme, dönme gibi, altını üstüne getirme gibi anlamlara geliyor. Yani kalp sabit değil. Burada bahsedilen kalp, manevi kalp. Kalpteki yer alan maneviyat. İnsanların maneviyatı değişmez mi? Değişir tabii. Öyle değil mi? İnanır, inanmaz. Sevinir, üzülür. Korkar, cesaret eder gibi. İnsanın gerçek benliğidir kalp. Ölümsüz hakikatıdır insanın kalp. Yani beden ölür, ruh ölmez. Yani kalpteki ruh, maneviyat ölmez. <clears throat> Ölümsüzü yakalayan ince kavrayıştır kalp. Duyular üstü hakikati anlamaktır kalp. Öyle değil mi? Kalp sadece eliyle tuttuğunu, gözüyle gördüğünü, dokunduğunu, kulağıyla işittiğini değil, bunların dışındakileri de anlar. Bunların dışındakileri de bilir. Duyular üstü, yani duyularla elde edilmeyecek hakikatları, gerçekleri kavrama gücü kalp. İdrak etme, anlama, sezme, kavrama, düşünme, daha doğrusu insanı insan yapan temel özelliği kalp.
O yüzden de Yüce Mevla kalpten çok bahsetmiş. Kalp inanır, kalp inanır. İnsan inkar eder, kalbi inkar eder. Öyle değil mi? Kalp İslam'a açılır. Ayet-i kerimede ifade edildiği gibi. Allah kimin kalbini İslam'a açmışsa o Allah'tan bir hidayet üzeredir. Ayet-i kerime. Kalp kapanır mı? Evet, kapanır. Mühürlenir mi? Mühürlenir. Paslanır mı? Paslanır. Öyle değil mi? Kalp iman yeri, aynı zamanda da Allah korusun inkar yeridir. Allah insanların kalbini İslam'a açar. Ama insanların kalbini mühürler de, damgalar da, mühür basar, dalgalar da. Ayet-i kerimelerde çokça geçer bunlar. O yüzden kalbimize sahip çıkalım. Acaba kalbimizde ne var? İman mı var? İnkar mı var? Kalbimiz İslam'a açık mı? Kapalı mı? Kalbimiz paslı mı? Temiz mi? Hani bazıları diyorlar ya, benim kalbim temiz. Öyle kalbim temiz demekle de kalp temiz olmuyor. Kalp kayar mı? Kayar. İmandan kayar. İnkara kayar. Kafir inanır mı? İnanır. İnanabilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ali İmran Suresi sekizinci ayeti kerimeyi okurken Bir hadis-i şerife göre önce şöyle dua ederdi. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri değiştiren, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Peygamberimizin duası. Peygamber Efendimiz iman üzerine sabit değil miydi kalbi? Sabitti. Belki bize örnek olmak için bu duayı okurdu. Sonra da şu ayeti okurdu. Ali İmran sekizinci ayet. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ey Rabbimiz, hidayetten sonra, doğruyu bulduktan sonra, kurtuluş yolunu bulduktan sonra kalbimizi kaydırma başka yerlere. Ayet-i kerime de öyle buyuruyor. Ne güzel dua, öyle değil mi? وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً. Bize katından bir rahmet, merhamet ver. Bağışla. Hibe et. Rahmet Allah'ın bağışıdır. Allah'ın hibesidir. Allah karşılıksız verir. Karşılıksız merhamet eder. Öyle değil mi? Allah'ın verdiği nimetleri, rahmeti Allah bir şeyler karşılığında vermiyor ki. Yağmura rahmet denmiş mesela. Ne yapıyor da insanoğlu? Allah yağmur yağdırıyor, gökten su indiriyor. Yeryüzüne hayat veriyor, bahşediyor. Bu Allah'ın merhameti değil mi? Karşılıksız. Allah bizi ne karşılığında var etti? Dünya nimetlerini ne karşılığında verdi bize? Öyle değil mi? Bir şey ödedik mi? Hayır. Satın aldık mı? Hayır. Çalıştık da karşılığında mı verdi? Hayır. Öyle değil mi? Ama boşu boşuna da vermedi ha.
Ayet-i kerimede de işte öyle buyuruluyor. İnneke entel vehhab. Muhakkak ki sen karşılıksız hibe edensin. Bazı şeyleri bize karşılıksız verdin. Karşılıksız bağışlarsın. Karşılıksız, karşılıksız rahmet edersin. Merhamet edersin. Affedersin. Bir ücret istemezsin. Öyle değil mi? Ve sen ey Rabbimiz, devam eden ayet-i kerimede Rabbena inneke cami'un nas liyevmin la raybe fih. Sen bütün insanları geleceği şüphe olmayan bir günde toplarsın. Öyle değil mi? Hesap gününde, mahşer yerinde Allah bütün insanları toplamayacak mı? Toplayacak. İnna Allaha la yuhliful mi'at. Allah vaadinden dönmez, muhalefet etmez. Hani müminler cehennemliklere biz Allah'ın vaadi, müminlere vaadi olan nimetlere kavuştuk. Siz de Allah'ın vaadi olan azaba, cehenneme ulaştınız mı diyorlar ya. Heh, işte o günden bahsediyor bu ayet. Müminlerin iman çizgisinde kalmaları için Allah'ın merhametine ihtiyaç var. Peygamber Efendimiz o yüzden bu ayet-i kerimeyi okurdu. Ayetten önce de Allah'tan yardım dilerdi. Öyle değil mi? Ne derdi? Ey Rabbimiz, ey kalpleri değiştiren Rabbim, kalbimizi senin dininde sabit kıl. Ne kadar bu duaya ihtiyacımız var. Öyle değil mi? Bu duayı sık sık Yapmalıyız değil mi? Kalp vahyin iniş yeridir. Vahiy Resulullah'ın kalbine geldi. Vahiy mahalli, iniş yeri. Öyle değil mi? İman mahalli, iman kalptedir. Ağızlarıyla inandık diyenler kalpleriyle inanmadıkları halde münafıklık edenlerden de bahsetmiyor mu? Ayet-i kerimeler. Nahl suresi yirmi ikinci ayet-i kerime şöyle buyurmuyor mu? Kalpleriyle inanmadıkları halde ağızlarıyla inandık diyen münafıklar ve Yahudilerden küfürde yarışanlar seni üzmesin ey Habibim. Öyle değil mi? Peygamberimiz üzülüyordu. Münafıklara üzülüyor. Yahudilerin inkarcılarına, zalimlerine üzülüyor. Hani diyor ya Yüce Mevla, neredeyse kendini parçalayacaksın. Halbuki hidayet veren sen değilsin. Eğer ben herkesin hidayet etmesini isteseydim, yani hidayet sadece bana bağlı olsaydı, kul istemeden de hidayet verseydim, kul murad etmeden, niyet etmeden de verseydim, gökten mucizeler indirirdim, teslim olurlardı bütün insanlar. E o zaman da bu gerçek iman olmazdı. Kulun iradesi imanda önemli. Öyle değil mi? Allah insanların kalbini kapatır mı? İslam'a karşı gözünü kapatır mı? Kulağını kapatır mı? Dilini kapatır mı? Kapatır. Ama kiminkini kapatır? Tercihini küfürden yana kullananların, küfürde de inat edenlerin, devam edenlerin kalbini Allah kapatır, mühürler. Günahlar, günahlarla da kalpler paslanır.
Öyle değil mi? Kafirlerinki mühürlenir, günahkarlarınki de kapatılır. Öyle değil mi? Hani bir ayet-i kerime vardı. Şöyle deniyordu. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kalplerin pas tutmasından bahsediyor. Paslandı. Gerçek öyle değil. Hayır, hayır. Sizin anladığınız gibi değil. Yani Allah benim kalbimi kapatmış ne yapayım değil ha. Doğrusu ne? Onların yapabildik, yapa geldikleri kötü işler gitgide kalplerini paslandırdı. Bunun için de ahireti inkar ediyorlar. Mutaffifin on dördüncü ayet-i kerime. Yani Allah kalpleri kapatmıyor. Kapatıyor da sen murad ediyorsun, Allah da yaratıyor. Sen kazanıyorsun, kesbediyorsun, Allah kapatıyor. Yoksa Allah durup dururken kulunun günahını, kalbini niye kapatsın ki? O zaman dünyada seçme hakkı yok mu yani? Dünyada seçme hakkı var değil mi? İradesi var insanın. İnsan neyi murad ederse, neyi talep ederse, hak ederse, hak ettiğini Allahu Teala veriyor. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuş. Resulullah şöyle buyurdu deniliyor. Kul bir günah işledi mi kalbine siyah bir nokta konur.
Siyah bir nokta konur. O bunu tevbe ve istiğfar ettiği zaman kalbi yeniden cilalanır, temizlenir. Günahtan dönerse, gerçek anlamda tevbe ederse, e etmezse, günahına devam ederse ne olacak? Günahı önemsiz görüp, tövbeyi erteleyip, tövbe Allah'ın emri değil mi? Tûbü ilallahi tevbeten nasuha buyurulmuyor mu? Tövbe-i nasuh ile tövbe ediniz. Yani sağlam sözünüzde durunuz. Fakat günaha tekrar dönerse, devam ederse o noktalar artırılır. Kalbi kirlenmeye, paslanmaya devam eder. Nihayet o noktalar kalbinin her tarafını kapatır. İşte bu ayet-i kerimede bahsedilen kalbin paslanması, karartılması budur. Allah korusun. Kalp açılır mı? Açılır. Nurlanır mı? Nurlanır. Öyle değil mi? Allah'ın dediği gibi, emrettiği gibi, Resulullah'ın örnekliğinde bir kul olduysan kalbin temizlenir. Kalbin parlar, ışıldar. Resulullah'a diyorlar ki insanın kalbi nasıl parlar? Nasıl yeni, yeniden açılır? Yeniden nasıl hidayete ulaşır? Diyor ki nur, Allah kalbini nurlandırır. Peki bunun işareti var mı? Elbette var. Nedir? Allah'ın emir ve yasaklarına rağbet eder, günahlardan da kaçınırsa, dünya tamahından, bu alçak dünyanın hırsından, tamahından, günahı göze alarak dünyalık elde etmekten vazgeçerse, ahirete, Allah'ın emirlerine de rağbet ederse, o adamın kalbi nurlanmış, açılmış demektir. Yani kalp, Allah korusun, Her şeyin merkezi, imanın merkezi, küfrün merkezi, yalanın merkezi, hilekarlığın merkezi, ama cömertliğin, adaletin, öyle değil mi? Fedakarlığın merkezi de olabilir. O yüzden kalbimizde ne var, kalbimize ne hakim, hangi duygular hakim diye dikkat etmek lazım. Bir eksiklik görürsek, bir hata, bir yanlışlık görürsek, Resulullah bile kalplerin kayması konusunda Allah'a dua ettiyse, bizim hepten, hepten dua etmemiz gerekir. Allah kalplerimizi paslandırmasın, kapatmasın, mühürlemesin, İslam'a açsın, kendini sevdirsin, Resulünü sevdirsin, hidayet yolunu kolaylaştırsın. Yoksa sonuç ne olacak? Sonucu da söylüyor. Kim söylüyor? Kur'an-ı Kerim söylüyor. Kella. Asla öyle değil, onların bildiği gibi değil. O kalpleri kapananlar var ya, günah işleyip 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 de kalbi kararanlar var ya, onlardan bahsediyor bir önceki ayetten. Onlar Allah'a, Allah onlara perdelenmiştir. Allah'ı hissedemezler, göremezler. Anlayamazlar, duyamazlar. Kalpleri kararttı, kapandı. Allah korusun. Böyle ölürlerse, hani insan dönüş yapar mı? Yapar. Tövbe onun için var zaten. İman onun için var zaten. Bu yolu tercih ederse annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz kalbe kavuşur mu? Kavuşur. Önümüzde böyle bir ihtimal var. Ama günah işlemeye, inkar etmeye devam eden insanlar için de başka bir yol var. O yol ne? Sümme. Sonra, sonunda İnnehum lesalül cahim. Sonra onlar cehenneme yaslanırlar. Cehennemlik olurlar. Allah korusun. İman elden gider. Kalp karardı, kapattı, kapandı. İmana açık değil. Yolundan dönmüyorsun. Küfründe inat ediyorsun. Zulmünde inat ediyorsun. Kul hakkı yemede inatla devam ediyorsun. Buradan dönmeden, tövbe etmeden ruhunu teslim edersen Allah korusun varacağın yer cehennemdir. Ama dönersen açık mı? Elbette açık. İki yolda açık. Bu yoldan gidersen cennet, bu yoldan gidersen cehennem. Allah gerçek anlamda imanımızı dininde sabit kılsın, bize merhamet etsin. Biz de kalbimizdeki duygulara sahip çıkalım. Görünüş önemlidir tabi de Allah'ı kandırabilir misin? Öyle değil mi? Bakara suresinin başında var idi. Allah'ı ve müminleri kandırmaya çalışıyorlar ama kendilerinden başka kimseyi kandıramazlar diyordu. Yüce Mevla. Evet. Allah'ı aldatmak, kandırmak mümkün değil. Allah şah damarından daha yakın değil mi? Allah açıkladıklarımızı da gizlediklerimizi de bilmiyor mu? Biliyor. O yüzden kalbimize sahip çıkma ümidiyle. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi.